Türkiye son yılların en sarsıcı haberlerinden biriyle çalkalanıyor. Televizyon dizilerinde gördüğümüz, ekranlardan tanıdığımız bir isim şimdi bir cinayet şüphesi olarak karşımızda. Oyuncu Sevil Akdağ, yakın arkadaşı Elif Kırav'ı öldürdü. Olay tüm kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Peki Sevil Akdağ kimdir? Sevil Akdağ 3 Temmuz 1993 tarihinde Mardin'de dünyaya geldi. 2025 yılı itibarıyla 31 yaşında olan Akdağ, genç yaşta İstanbul'a taşınarak sanat dünyasına adım attı. Oyunculuk eğitimi konusunda kesin kaynaklara ulaşılmamış olsa da lise mezunu olduğu ve oyunculuk kariyerine çeşitli tiyatro ve kısa film projelerinde başladığı biliniyor. Kariyerinde genellikle yardımcı rollerde yer aldı. Özellikle Yasak Elma ve Arka Sokaklar gibi geniş kitlelerce izlenen dizilerde kısa rollerde oynadı. Ayrıca bazı müzik kliplerinde ve dijital platform yapımlarında da boy gösterdi. Birçok reklam filminde de rol alan Sevil Akdağ, sosyal medyada da aktif bir isimdi. Oyunculuğun yanı sıra kişisel hayatı ve sosyal medya paylaşımlarıyla da takipçi kitlesi oluşturmuştu. Medyada çok sık yer almayan, özel hayatını gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden Akdağ, trajik olayla birlikte kamuoyunun merkezine oturdu. Peki ne oldu? Bu iki yakın arkadaş arasında ne yaşandı? Sevil Akdağ neden ve nasıl cinayet işledi? Olayın perde arkası neydi? İşte Türkiye'yi derinden sarsan bu trajik vakanın ayrıntıları. 18 Nisan 2025 gecesi İstanbul Fatih'te yaşanan bir olay tüm Türkiye'nin gündemine oturdu. Ünlü oyuncu Sevil Akdağ, sosyal medya fenomeni ve yakın arkadaşı olan Elif Kırav'ı öldürdü. Olayın detayları ve arka planı gün yüzüne çıktıkça kamuoyunun tepkisi daha da büyüyor. İstanbul'un Fatih ilçesinde yer alan İskenderpaşa Mahallesi'nde o gün öğleden sonra Sevil Akdağ ve Elif Kırav dışarıda buluştular. Birlikte vakit geçiren ikili daha sonra Elif Kırav'ın evine geçtiler. Ancak evde başlayan tartışma kısa sürede büyüyerek trajik bir sonla neticelendi. İddiaya göre ikili arasında çıkan tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Sinirlerine hakim olamayan Sevil Akdağ, Elif Kırav'ı defalarca bıçakladı. Ardından kendi bileklerini keserek intihar etmeye teşebbüs etti. Ancak bu girişimi sonuçsuz kaldı. Akdağ olay yerinden uzaklaştı. Ekiplerin ifadesine başvurduğu maktulün komşusu Elif Kırav'ın annesi ve babasıyla yaşadığını, olay günü sabah saatlerinde daireden çok fazla bağırışma seslerinin geldiğini, kendisinin de seslerden rahatsız olduğunu söyledi.
Tanık, kendisinin tekrar uyumaya çalıştığı sırada apartman merdivenlerinden ayak sesleri duyulduğunu, kapı deliğinden dışarı baktığında ise siyah giyimli bir kişinin apartmandan koşarak uzaklaştığını gördüğünü belirtti. Elif Kırav'ın annesinin saat 16.30 sıralarında telefonla aradığını, kızlarına ulaşamadığını söylemesi üzerine daireye çıktığını anlatan tanık, dairenin açık kapısından içeri girdiğinde Elif Kırav'ı yaralı olarak bulduğunu ve ilgili birimlere haber verdiğini beyan etti. Sağlık ekipleri olay yerinde yaptıkları kontrollerde Elif Kırav'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yerinde yapılan çalışmalarda Kırav'ın salonda öldürüldüğü, kafa, göğüs, sırt ve boyun kısımlarından darbe aldığı ve yer ve duvarlarda izlerinin olduğu tespit edildi. Polis ekipleri çevredeki güvenlik kameralarını inceledi. Görüntülerde Sevil Akdağ'ın olaydan sonra panikle evden ayrıldığı tespit edildi. Ekipler şüpheli Sevil Akdağ'ı kısa sürede Esenyurt'ta yakaladı. Gözaltına alındığı sırada Akdağ'ın bileklerinden yaralı olduğu ve hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Tedavisinin ardından emniyete götürüldü. Esenyurt'ta gözaltına alınan Sevil Akdağ ifadesinde Elif Kırav'la arkadaş olduklarını, gece dışarıda alkol aldıklarını ve daha sonrasında olayın gerçekleştiği adrese geçip alkol almaya devam ettiklerini anlattı. Sabah saatlerinde Elif Kırav'la aralarında kavga çıktığını, maktulün kendisine vurduğunu, aralarında boğuşma yaşadıklarını kaydeden Sevil Akdağ, daha sonra yere düştüklerini, hareketsiz yattığını görerek korkup kaçtığını ve aşırı içkiden dolayı bir şey hatırlamadığını iddia etti. Sevil Akdağ, emniyetteki işlemlerinin ardından Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Elif Kırav'ın kardeşi Furkan Kırav, Adli Tıp Kurumu'nda bekleyen basın mensuplarına dün gece kardeşi ve Sevil Akdağ'ın eğlenmeye çıktıklarını anlattı. Ablasının gece sonunda Sevil Akdağ'ı eve davet ettiğini dile getiren Furkan Kırav, "Bildiğim kadarıyla eve gelmişler. Evde her şey normalmiş. Yemek söylemişler, yemişler" dedi. Kırav daha sonra ikilinin arasında büyük bir kavga olduğunu kaydederek, "Ablamın 30 yarası var. Şu an cenaze için bekliyoruz. Telefonunu da kimse ulaşamasın diye başka yere atmış. Polisler bizden önce yakaladı. Ama cezasını çekmesini, adaletin yerini bulmasını umuyoruz" diye konuştu. Öte yandan Elif Kırav'ın cenazesinin ikindi vakti Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Kilyos Mezarlığı'nda toprağa verileceği öğrenildi. Peki Elif Kırav kimdir? 1996 doğumlu olan Elif Kırav, sosyal medya platformlarında aktif olan ve yakın çevresinde tanınan bir sosyal medya fenomeni. 2020 yılında koronavirüs pandemisi sırasında İstanbul'da düzenlenen ve sosyal medyada canlı yayınlanan bir ev partisiyle gündeme gelmişti. Bu olay dönemin karantina kurallarına aykırı olması nedeniyle sosyal medyada eleştirilmişti.